Evet, en son akademik bir makale işlemiştik. Onu çevirmiştik. Bugün de akademik bir bildiriyi çevireceğiz. Paper'ı çevireceğiz. Paper'lar, bildiriler daha kısa oluyor makalelere göre ve kongrelerde, sempozyumlarda yayınlanmış oluyor. İşte burada genel başlığını görüyorsunuz. İslam toplumlarında özgür toplumun kurumları ve değerleri, değerleri veya kurumları. Burada da bildirinin başlığını, yazarını, yazarının nerede çalıştığını ve bildirinin ne zaman nerede yapıldığını görebilirsiniz. Başlığa bakalım. Şurası. Why a particular political idea didn't emerge in Islamic history? İslam tarihinde özel siyasi, political veya siyasal bir fikir neden çıkmamıştır? Neden ortaya böyle bir siyasal bilim, siyasal düşünce çıkmamıştır İslam tarihinde? Evet, temel sorular ve cevaplar var bildiride. Bu şekilde yapılmış. Bugün bir giriş yapacağız. Şuradan başlayabiliriz. What is the trouble in the Muslim world? Müslüman dünyasındaki sorun nedir? When we try to depict the Muslim world in terms of political way, we'll see a situation like that. Bizler Müslüman dünyayı betimlemeye çalıştığımız zaman in terms of political way, yani siyasi düşünce açısından şöyle bir durumla karşılaşırız. Şunun gibi bir durumla karşılaşırız. Şöyle bir portre görürüz. There isn't any good governance. Political stability can't be provided and violence is dominant. Nasıl bir durum görürüz? Herhangi iyi bir hükümetin olmadığı, siyasi istikrarın sağlanamadığı ve şiddetin baskın olduğu bir tablo görürüz. Böyle bir durum görürüz. The process which had begun with Jasmine Revolution and continued with Arab Spring was a hope to Muslim world. Bu Yasemin devrimiyle başlayan ve Arap Baharı ile devam eden süreç Müslüman dünya için bir umut idi. Bir umuttu. Yasemin devrimi biliyorsunuz işte Tunus'ta meydana gelen devrim. Arap Baharı'da 1960'larda başlayan meşhur hareketlilik. Siyasi hareketlilik.
This hope, bu umut, yani bu başkaldırılar, bu umutlar has been destroyed, yıkıldı, yıkılmış durumda. In Syria, Iraq and Egypt. Suriye, Irak ve Mısır'da. Şu an genel bir resim çiziyor. However, ancak there is an uncertainty in Libya and Algeria, but Turkey, Tunisia and Morocco keep giving hope. Fakat bir belirsizlik vardır Libya'da ve Cezire'de. Ama Türkiye, Tunus ve Fas'ta hope, yani hope, umut devam eder. Keep giving, umut vaat ediyor, umut veriyor bu ülkeler. Turkic Republics in Middle Asia, Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetler, Türki Cumhuriyetler, işte Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan gibi are governed by full or half dictatorship. Dictatorship. Bu Türki Cumhuriyetler full, yani tamamen ya da yarım diktatörlükle yönetilirler. Yönetilirler. Iran and Saudi Arabia provoke the violence constantly with communal fanaticism. İran ve Suudi Arabistan provoke eder, hareketlendirir the violence, şiddeti, constantly, sürekli olarak. With communal fanatizm. Ne fanatikliğiyle? İşte komünyal, yani çoğulcu bu radikalizmle diyebiliriz, fanatiklikle. There are few countries which have peace. Çok az ülke var. Barışa sahip olan çok az, çok az, few, çok az ülke var. Yani birkaç tane. Bir elin parmağını geçmez. Few countries which have peace. Barışa sahip olan çok az ülke var. In a nutshell, özet olarak sonuçta şunu görüyoruz. The political future of the Muslim world, yani Müslüman dünyanın siyasi geleceği is totally uncertain. Total olarak totalde uncertain'dır. Yani certain değildir, belirli değildir, belirsizdir. There may be so many reasons like the world conjecture, foreign interferences, global economics and local equilibrium for this vagueness. Evet, burada diyor ki bunun bazı sebepleri olabilir. Şöyle işte dünya konjonktürü, yabancı müdahaleler, küresel ekonomiler ya da Yerel ekonomik denge diyebiliriz. Equal, herhalde bu equality'den işte eşitsizlik, eşitlikle alakalı bir şey. Yani yerel dengesizlik, bu belirsizlikteki yerel dengesizlik. İşte birçok etken vardır bunun gibi demeye getirebiliyor. Yani birçok sebep olabilir. Ama şimdi birinden bahsedecek. But there is a more specific and distinct historical background of this politically uncertain situation in the Muslim world. Ama bir tane daha özel tarihsel background'u olan bu politik belirsizlik durumunun, Müslüman dünyadaki bu belirsizlik durumunun daha özel ve tarihsel background'u olan bir sebebi vardır. The mind contexture of Muslims is the main reason for these issues. Evet. Paper'ın, yani bu bildirinin temel iddiası ortaya çıkıyor. Şurası. O da şu ki Müslümanların zihin altyapısı, zihni altyapısı, contexture is the main reason, ana sebebidir for these issues. Bu sorunların ana sebebidir. Bu bütün sorunları bir şeye indirgeyecek olursak diyor paper, bildiri, o da Müslümanların zihni altyapısıdır diyor. The basic approach which determines this mind contexture is the idea that making a distinction between belief and law will devastate the religion. Bu temel yaklaşım, bu zihni altyapıyı belirleyen temel yaklaşım is the idea that, şu fikirdir. Ne fikriymiş? İnanç ve hukuk arasındaki distinction, ayrım yapmada will devastate the religion. Bu inanç ve hukuk arasındaki ayrım yapmanın dini yıkacağı fikriymiş. Yani Müslüman zihnin altyapısı diyormuş ki inanç ve din arasında bir ayrım yaparsak din yıkılır. O yüzden inanç ve din arasında ayrım yapmayalım. İşte bu söylem yıkıcı oluyormuş bildiriye göre. Şimdi this idea, bu fikir, holds back the improvement of political secularization and the emergence of an independent political science. Bu fikir siyasi sekülarizasyonun, yani din ve devlet işlerinin ayrılmasının, laikliğin, siyasi sekülarizasyonun gelişmesini engeller diyelim. Ve bağımsız siyasi siyaset biliminin ortaya çıkışını da engeller.
In the Muslim world, Müslüman dünyada, there is a lack of political science. Bir political science eksikliği var. Yani siyaset bilimi eksikliği var. Ortaya konulmuş, konuşulmuş, sistemli bir siyaset bilimi yok diyor. Because of that political science haven't occurred yet. Bu siyaset biliminin ortaya henüz çıkmadığından dolayı, çıkmadığı için, henüz böyle bir siyaset bilimi olmadığı için the political principles haven't emerged. Siyasi prensipler de ortaya çıkmamıştır. Therefore, bu yüzden the proper methods to block social disorders haven't evolved. Sosyal bozuklukları engellemek için, sosyal bozuklukları, sosyal sıkıntıları önlemek için doğru düzgün metotlar da gelişmemiş durumdadır. And Muslim people can't decide how to live in what kind of society. Ve Müslümanlar, Müslüman insanlar, Müslüman halk ne çeşit bir toplumda nasıl yaşayacağına karar veremiyor bu durumdan dolayı. Evet. Birinci bölüm bitirmiş olduk. Şuradan ikinci bölümden devam edelim sonraki videoda.